Akhisar Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak Akhisar'ın genelinde bütün sokaklarındaki çöp konteynerlerin hepsini dezenfekte ediyoruz. Dezenfekte ilacımızın içerisinde kesinlikle kanserojen madde ve insan sağlığına zararlı hiçbir şekilde bir kimyevi madde yoktur. Bu kullandığımız içerik solüsyon şöyle: Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı, hiçbir şekilde insan sağlığına zarar vermeyen ama tamamen bakteri ve mikropları öldürmek için üretilmiş bir üründür. Bu ürünleri Akhisar'daki bütün çöp konteynerlerin içerisine, dışarısına, etrafına ve etraftaki bütün çevresine kullanmaktayız bunu. Deformasyona uğramış çöp konteynerlerin hepsini ekipler tarafından belirleniyor. Belirlediğimiz adreslerdeki ekiplerimiz gidip onları oradan alıp şantiyemize götürüp e, kullanılabilecek olanları tamir edip, düzeltip, dezenfekte edip, yıkanıp daha düzgün bir şekilde getirip yerlerine kullanıyoruz. Ama tamamen deformasyona uğramış, kullanımı iptal olmuş ürünleri, yani çöp konteynerlerimiz dört yüzlük ve sekiz yüzlük galvanize olanları hurda bölümüne ayırıp yerisine tamamen sıfır olup ilaçlanmış, temizlenmiş bir vaziyette olanları geri getiriyoruz.